Günaydın. Uzun zamandır günlük vlog çekmiyordum. Bugün günlük vlog çekmeye karar verdim. Saat şu anda sabahın sekiz buçuğu. Yıldırım'ı işe yolladım ve e, günlük rutinimi paylaşacağım sizinle. Bugün neler yapacağım? Şimdi uyandım. Henüz hala yataktayım. E, önce kahvaltımı yapacağım. Ondan sonra da bugün temizlik yapmayı düşünüyorum. E, sizi de beklerim. Tutun bir işin ucundan. Hadi başlayalım. Yüzümüzü yıkamadan tabii ki de güne başlamıyoruz. Tabii ki de başlamayacağım. Yüzümü bununla yıkıyorum. Var mı kullanan? Çok memnunum ben bundan. Benim cildim normalinde e, karma bir cilt ama nedense sabahları uyanınca bakın parlıyorum, yağlanıyor. O yüzden bunu kullanıyorum. Gün içerisinde de çok mesutuz kendisiyle. Bir daha hiç yağlanma yapmıyor. Müsaadenizle efendim. Ay, temizlik gibisi var mı? Su gibisi var mı? Ay şu korona sayesinde insanlar temizliği öğrendi. Sizce? Vallahi elini suya sabuna sürmeyen insanlar tanıyordum ben. <laughs> Artık herkes temiz oldu. Gerçi dezenfektan ya da kolonya kullanıp suyu sabuna dokunmayanlar da vardır illaki. Öyle değil mi? Ah. Bu arada temizlik yaparken çaktırmadan evimi de göreceksiniz. Biliyorsunuz biz yeni taşındık buraya. Bir ay oldu. Henüz hala eksiklerim olduğu için ben şey çekmedim. İşte ev videosu çekmedim. Ay, ev videosu çekmedim çünkü hala eksiklerim var. Mesela eksik bir. Havlumuzu buraya asıyoruz. Neden? Çünkü havlu asma aparatımızı hala almadık. Araştırma halindeyiz. Önceliğimizi güneşe verdiğimiz için şu anda. Ay, hep güneşin eksiklerini alıyoruz. Kendi eksiklerimizi almıyoruz. Sonra ben buraya gelirken eşyalarımın yüzde doksanını Sattım ve ihtiyacı olanlara verdim. Minimum eşya ile geldim buraya. <laughs> yüzde onluk bir eşya ile geldim. Doğal olarak benim avizem, halım vesaire de yok. <coughs> Onların da alışverişini yapacağız. Ama tabii ki de her şey güneşten sonra. Şu anda e, hareketlerim kısıtlandığı için ve e, korona olayları olduğu için rahat rahat alışverişe çıkamadım. O yüzden Ikea'ya gittim mesela. Gezdim gezdim. Tık tıkandım, oturdum. İki saat oturdum yani. Rahat rahat gezemedim. Eskiden alttan girer üstten çıkardım. Doldurdum sepetleri ama ne yazık ki o eski halimden eser yok şimdi. Dişimizi fırçalıyoruz efendim. Hamilelikte dişlerime çok daha önem göstermeye çalıştım. Zaten normalde de benim eski günlük vloglarımı izlediyseniz bilirsiniz. Ben diş konusunda bayağı takıntılıydım. E, hatta daha önce de söylemiştim. Yıldırım benim bu takıntımdan şikayetçiydi. Çünkü ben e, yani iki haftada bir diş macunu bitiriyordum. Ve Yıldırım çok kızıyordu. Yani iki haftada diş macunu biter mi? <clears throat> Çok çok sürüyorsun. Gerek yok o kadar sürme işte. Bir, bir fındık büyüklüğü yeter vesaire vesaire diyordu. Şimdi e, ben de gerçekten bir fındık tanesi kadar koyuyorum. Eskiden abartıyormuşum. Yani bu resimdeki gibi böyle bulamaç halinde sürüyormuşum. Bu arada bizim evde kesinlikle şöyle bir kural yoktur. Yok diş macunun ortasını sıktın, dibini niye sıkmadın, başını niye sıkmadın falan. Bakın bu da aynı şekilde. Bu da direkt ortasından sıkılmıştır. Bizde hiç böyle bir şey yoktur. Ee, bizde önemli olan diş fırçalamaktır. Macunu neresinden sıkarsak sıkalım. Önemli olan dişimizi fırçalayalım efendim. Hadi şimdi kahvaltıya. Ben geldim. Kahvaltı olarak tost yapacağım. Ya Yıldırım olmayınca ben böyle oturup da böyle detaylı kahvaltı yapamıyorum. Şöyle kendime kahvaltı tabağı hazırlamak istedim. Tostumu yapayım. Yanına salatalık falan böyle yeşillik ıvır zıvır. Ay. Öyle bir kahvaltı yapalım birlikte. Ay aşurelerim bu arada dün size... Aa, ekmeğim var orada.
Evet. Instagram'da o kadar çok aşure paylaşımları oldu ki benim canım bir aşure çekti. Allah'ım, aşure krizine girdim ki öyle çok aradığım da bir şey değildir. Tatlıyla da çok aram yok. Yani öyle hani tabak tabak tatlılar yiyeyim falan böyle bir şeyim de yok. Ama sağ olsun benim kızlar ne güzel paylaşımlar yapıyorlar. <coughs> Canım çok çekti. Yok, bulamadık. Dün pastaneyi falan gezdik. Yok hiçbir yerde. Ay en son çare dedim ki şu markete bir sorayım. Bizim de sitenin içerisinde A yüz bir ve Şok Market var. A yüz bire girdim. Yok. Ondan sonra şoka girdim. Baktım raflara, yok. Ee, birkaç bir şey aldım. Kasaya geldim. Kasiyer bayana dedim ki yani ben buraya aşure almaya gelmiştim ama hiçbir yerde bulamıyorum. Ee, üzgün bir şekilde evime gidiyorum dedim. O da bana dedi ki olur mu öyle şey, bizim aşuremiz var dedi. Nerede dedim. Ben hemen getireyim dedi. Allah'ım. O an gerçekten dünyalar benim oldu. Aşureyi verdi bana ve ben eve geldim, koşu koşu aşure yaptım. Beklentimi karşılamadı. Açık konuşayım. Ben yine bu ekmeği yapacağım. Bu arada ben bu ekmeği kullanıyorum. Bunu da A yüz birden, A yüz birden alıyorum. Seviyorum bunu. Ekşi mayalı tam buğday ekmek. Zeytinyağlı olanları var bunların. Çörek otluları falan var. Bilmiyorum kullanıyor musunuz ama biz çok seviyoruz bunları. Beyaz ekmek tercih etmiyoruz. Makasım vardı, yok. Şöyle kesebilecek miyim bakalım. Kesiyorum. Eve geldim, hemen aşureyi yaptım ama çok beklentimi karşılamadı. Aa, ben su içmedim. Bu arada aç karnına su içiyorum. Aki dişlerim. Bunu hep yapıyorum zaten. Hamilelik öncesi de yapıyordum. Takip edenler biliyordur. <clears throat> Vücudumuzu suyla uyandırıyoruz. Gerçi bizim içimizdeki <laughs> hanımefendi uyandı bizden önce haldır haldır ama organlarımızı suyla uyandırıyoruz. Kendine getiriyoruz. Ondan sonra kahvaltımızı yapıyoruz. Aklınızda bulunsun. Bu da dipnot. Ay. İyi ki bu hayatta su var.
Ay ben bir türlü aşureyi anlatamadım değil mi? Aşure beklentimi karşılamadı. Çünkü içerisinde sadece buğday ve üç tane nohut vardı. Tabii bu benim acemiliğime denk geldi. Keşke şey yapsaydım. <clears throat> Akşamdan bilseydim tabii. Akşamdan fasulyemi ve nohutumu haşlasaydım ve direkt o karışımın içine koysaydım. Dün hatta Instagram'da bunu paylaşırken de söyledim. Ama olsun. Bu da bir tecrübe. Bir dahakine o şekilde yaparım. Bu arada canım felaket bir şekilde sucuk istiyor. Ama Güneş Hanım olduğu için ben bu duygumu bastırıyorum. Bana şey diyorlar işte, <clears throat> yapanlar da vardır illaki. Ekmeklerimi dolapta tutuyorum bir de ben arkadaşlar. Genelde zaten biz ekmek kızartma makinesinde kızartıyoruz yemek esnasında ya da tost yapıyoruz. O yüzden soğuk olması e, çok da önemli değil. Sucuk var burada. Sucuk var burada ama ben Yıldırım'a yapıyorum. Sucuklu yumurta yapıyorum ona. Sucuklu tost yapıyorum. Ben ona hep sucuklu yapıyorum. Kasaptan, <clears throat> güvendiğin kasaptan alabilirsin sucuk falan diyorlar. Yiyebilirsin diyorlar da. Ya ben kıyamıyorum ki kızıma ya. Kalmış şurada bir buçuk ay. Bir buçuk ay yememişim. Ay yumurta da haşlayayım. Yemezsem olur yani. Ama Güneş Hanım bir gelsin, neler yiyeceğim neler. Sizin de hamileyken canınız böyle şeyler çekiyor muydu? Mesela Burger King çekiyor canım. Ne kadar gereksiz şeyler varsa onları çekiyor canım. Yumurtamızı da haşlayalım efendim.
Kahvaltım geldi. Of, çok çabuk yoruluyorum ben. Efendim kahvaltım bu şekilde. Hemen göstereyim.
Bir ben demezdim, o güzelim evladım benden başka da bir bu garip demezdi.
İki tane kaşarlı tost. Bol salatalık.
He, eskiden
Kahvaltıya çok önem veriyorum. Kahvaltıda çok yiyorum.
birisi söylediğinde bile artı böyle son bir sözü böyle diyor.
Öğle yemeğinde daha çok sebze ağırlıklı yiyorum. Akşam yemeğinde çorbayla ya da yoğurtla geçiştiriyorum.
Diyor ki arkadaş ben bunları
Hamileliğim boyunca hep bunu yaptım.
karambole girmişsin ya. Benden başka da kimse demezdi.
O yüzden de hamileliğim boyunca sadece on kilo aldım efendim.
Yani habire dönüp diyor ki aman kardeşim kardeşim benim dışında var mı senin dünyası bana
beş kilo zaten karnımda. <laughs> beş kilo almışım. Yumurtam ama ben buraya gelene kadar e, dört dilim yapmışım.
Söylüyorum sana.
iki dilimini yuttum.
Evet.
Dayanamadım, kokusu çok güzeldi. Her sabah e, sıkma meyve suyu içiyorum.
Aa.
E, blenderdan geçiriyorum. Ya şeftali ya armut, elma ne varsa evde. Ama meyvem kalmamış.
Ve noktada ne günah Ne biliyor musun?
E, sadece muz vardı.
İnsanları kandırabiliriz.
Şeftali vardı. E, sıkmak istemedim.
Hepimizin o saftır veya yetersizdir falan.
O yüzden e, vişne suyu, e, Cappy'nin vişne suyunu içiyorum.
Dönüyorsun diyorsun ki bak sen diyorsun ben bir tane Allah var ne bu hayata karşı bir e, fedakarlığın var kendince ve nizam kurallar içerisinde topluma saygılı bir hayat yaşıyorsun.
Hazırları çok yollamak istemiyorum Güneş Hanım'ı ama arada bir olur öyle kaçamak. Ay saat dokuz buçuk olmuş.
Kimseden de bir beklentin yok. Kimsenin şey değilsin, kumaşındır.
Kanal D'de Hakan Ural'ın programını seyrediyorum.
Fakat senin en hassasiyet gösterdiğin Allah için hak ettiğin bu saygıyı geçtim.
Sabahları güzel oluyor. Seviyorum bu programı. Müsaadenizle efendim kahvaltıma başlayayım.
Ah,
Yiyeyim, bitireyim.
ne ağırına gider biliyor musun?
Yine geleceğim. Yine görüşeceğiz.
Yani dersin ki üstüme zıplasaydın, arabayla bana arkadan çarpsaydın da şunu bana yapmasaydın dersin. O yüzden
Salonum bitti ama ben çok yoruldum. Beni eski takip edenler bilir. Instagram'dan gelenler de çok iyi bilir. Ben eskiden temizliğe bir başladım mı asla mola, mola vermezdim. Ee, benim köpürtme günüm vardı. Cumartesi günleri. Her yeri köpürtürdüm. Kapıları, fayansları, yerleri, camları, her yer her cumartesi günü fikstir yani. İnsanların ayda bir yaptığı temizliği, on beş günde bir yaptığı temizliği ben her cumartesi yapardım ve bundan inanılmaz keyif alırdım. Ama şimdi artık son haftalara geldim ve ağırlaştım. O salonu bile o kadar zor yaptım ki. Yani e, editlemeye geldim. Editlemeye baktığımda bir salonu yirmi beş dakikada temizlemişim. Normalde hiç eşya yok orada. on dakikalık işi var oranın ama böyle dura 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 izlerken ben bile e, şey yaptım. Ben yoruldum yani izlerken, o yüzden editledim. Ay, şimdi balkona geldim. Hem hava alayım hem biraz dinleneyim hem de dün yaptığım aşuremi yiyeceğim. Ay güneşin halleri. Bu kızcağızım benim böyle garibim. Küçücük yerde <laughs> büyümeye çalışıyor. Bir aşurenin tadına baksın bakalım sevecek mi? Bu arada size manzaramı göstermek istiyorum. İnanılmaz keyif alıyorum burada. Çok huzurlu bir yer. Yani iyi ki Çatalca'ya yerleşmişim. İyi ki o kadar sessiz, sakin. İnsanlardan uzak, trafikten uzak, doğanın içinde, doğayla baş başa, o kadar güzel ki. Bu arada hem şu tarafta hem de şurada çocuk parkı olduğu için siz gününüzü göreceksiniz, göreceksiniz. <laughs> Çocuklar oynuyor. Çocuk cıvıltıları beni rahatsız etmiyor. Çocuk sesleri beni rahatsız etmiyor. Ee, araba gürültüsü, insan kalabalığı beni çok rahatsız ediyor. Çocukları çok sevdiğim için onların gürültüsü rahatsız etmiyor. Bazen oturuyorum, onları seyrediyorum. <laughs> Size manzaramı göstereyim efendim. Şu güzelliğe bir bakar mısınız? Uçsuz, bucaksız bir ova manzarası. Yeşille mavinin buluştuğu tek yer burası. Çok seviyorum burayı. Oh, iyi ki buradayım yani. Bu arada tam şurada çocuk parkı. Bir de şurası çocuk parkı. Ama tabii her çocuk parkı kendi sitesine ait. Bizim e, çocuk parkımız e, ön tarafa bakıyor. Burası bizim evimizin arka tarafı oluyor. Ön tarafa bakıyor. E, biz onu göremiyoruz çünkü yolun başında.
Kendime de şöyle bir yer yaptım, bir köşe yaptım. Burada oturuyorum, bazen uyukluyorum. O kadar <laughs> güzel oluyor ki böyle serin serin. Bu da aşurem efendim. Şimdi yüksek müsaadenizle ben oturup aşuremi yemek istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Birazdan yine temizliğe devam edeceğim. Evet efendim, ben geldim. <laughs> Temizliğimi yaptım, bitirdim. Ondan sonra da kendime bir güzel yıkadım. Oh, vallahi yoruldum. Diğer odaları temizlerken niye video çekmedin diye sorarsanız eğer, o kadar yavaş hareket etmişim ki e, malum <laughs> göbüşümden dolayı zaten e, on beş yirmi dakika sırf salona harcamıştım. Onu editleyip kısaltmak bile çok zor oldu. Bu arada e, her mola verdiğimde edit işlemini yaptım ki bir an önce yayına sokayım videoyu diye. E, diğer odalara hiç girmedim ama komple evim tertemiz oldu. Karnım çok acıktı. Şimdi yemeğimi yapıyorum. E, yemeğimi yiyeceğim. Ondan sonra da biraz çalışacağım. Bilgisayarım şurada. Malum biz e-ticaretçiyiz. E, işimizi gücümüzü bitirdikten sonra bilgisayarın karşısına geçiyoruz efendim. Videomun geri kalanını editleyeceğim. Bir an önce yayına sokacağım. E, ondan sonra işimin başına geçeceğim. Hepinizi çok seviyorum. Çok öpüyorum. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünlük videomun sonuna geldim. Bir dahaki güneşli günlerde tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Gülümsemeyi unutmayın. Sloganım bu, biliyorsunuz. Bay bay.